Şans çarkımızı çalıştırdık. Bakalım ne gelecek şu anda bize. Kanalımıza hoş geldiniz bu arada canlar.
Bakalım. Hadi.
Nadir efsanevi. Aa, gelmedi. Neydi? Aa, aa, Aydede geldi ya.
Nadir.
Aydede geldi. Aydede, Aydede, Aydede. Kuşanalım. Sincap olalım. Aydede'ye tavşan olalım. Bunlardan bakalım bugün bu geldi. Yarın muamma.
Bakalım ne geldi.
Etkinleştir diyor.
Para.
bin iki yüz altına etkinleştiriyor. Canlıya bakıyorlar. Nakite bakıyorlar tabii her zamanki gibi. Evet Beyazıt'cığım. Hemen davet edip başlayabiliriz.
Yolladım.
Harikalar yaratıyorsun Beyazıt.
Başlattım.
Farklı. Ya, televizyon adam Ayde'de. Huu. Dede ne biçim koşuyor baksana.
Televizyonda ay dediniz.
Dedeyi ne biçim. Hop dede nasıl bakışı dede. Bak dedeyi nasıl döndürüyorum. Vayda. Fırfır dönüyor. Fırfır dönüyor. Fırfır.
Havalar soğudu ya.
Havalar soğudu gene geri. Yaz bekliyorduk ama kış geldi geri. Nasıl olacak ya?
Yaz tatili geliyor diyorlar ama galiba kış tatili geliyor.
Yaz tatili geliyor. Kış tatili geliyor. Bitişe, bitişe doğru yarış diyor. En öndeyim bak. En öndeyim. Dokunmayın lo. Ellemeyin beni. Kimse dokunmasın bana. Bana bak, birisinde hile var. Birisinde hile var, gördün mü?
Ne?
Hile var bak, ekran, ekranı gördün mü? Bak ekran ne oldu?
Oluyor.
Birisinde hile var. Hile var o işte. O bir onda hile var. Muzlu adam. Çekil muzlu adam. Ya bir bırak la, la bir bırak la. Allah Allah. Hop. Hop. Aa. <laughs> Çok acayip oldu. Brokoli. Abi var ya, o sopayla nasıl koydun bana sen ya. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Sen neredesin?
Ben karşıdayım.
Sen finişte misin?
Karşıdayım.
Karşı dediğin?
Buradayım.
Orada dediğin? Yürü yürü yürü. Çocuğu engelliyorum.
Çizgide elendim ben.
Elendin sen. O çocuğu engellemeye çalıştım. Sen niye geçmedin?
Tam geçiyordum.
Evet. O çocuğu engellemeye çalıştım. Durdurdum. Sen geçmen lazım. Geçemedin. Vay be. Vay be.
Vay be. Vay.
Bakalım. Evet. Disco Disco Partizani.
Evet.
Disco Drop. Burada, burada ne oluyordu burada ya?
Burada bazı şeyler çıkıyor, onlar aşağı düşüyor işte. Aşağı doğru düşmem gerekiyor.
He, aşağı düştüm, hapı yuttun.
Evet, dikkat etmen gerekiyor o yüzden.
He. Sıra neydi? Ama he. Ne oluyor şimdi burada? Maviler e, kır, siyah yanıp yanıp başlayınca öyle. E bunu başa atsam ben bunları. Aşağı atamaz mıyım bunları? Bir iteyim bakayım. Yo, ben de düşüyorum. Bir dakika. Şşş. Hareketlerine dikkat et.
Allah.
Eleman. Hile, hile var mı bunda? Hile mi var? Bu ne? Ekran niye böyle? Hak kazandım.
Kazandın ha, güzel oynadın.
Tabii ki yani yani. Peki bu ne? Ya niye öyle oldu bu ekranı? Hile vardı galiba.
Yo, e, oyuna göre öyle oluyor.
Bu ne?
Oyunlarda öyle.
Sen diyor. Seni gömdüm diyor. You.
You, sen. Sen gömülmüşsün.
Hı hı. Ay hiç sevmediğim yer ya. Jos oluyorum direkt burada.
Jos.
Alın lazer.
Öyle deme ya, belki de kazanırsın.
Belli olmaz, bakacağım. Ne yapayım, hoplayayım mı?
Evet.
Hopla.
İyi. Güzel geçtin.
Ha, hoplayacağım demek.
Bomba atıyorlar, dikkat et.
Bomba. Hop. Soba. Evet.
Dikkat et, itiyorlar.
Tamam. Bu. Lan bir dur dur. Bir bırak beni. Bir bırak beni, beni bırak.
İter iter. Bırakmaz.
Beni bırak. Şu çocuk da iyiymiş ha, oynuyor.
Düşüyordun ha.
Şu ikisi takım ha. Şu ikisi var ya.
Sakın evet.
Aha. Bunlar P U B G Süleyman'la P U B G Faruk.
Hapsi.
Oh, helal olsun. Ha, harbiden ha.
Son anda geçtin ha. Güzel gidiyorsun.
Valla. Refleks oldu biliyor musun? Orada isteyerek yapmadım. Bir daha. Bir daha. Ay.
Güzelsin hadi.
Jos, o çocuk Joslayacak. Jos. Aa,
Çok güzel.
aa, konuşamıyorum ki. Konsantre olmak zorunda. Bir daha.
Üçüncü eleme.
Aha. Aa, ay, bakıyorum.
Kazandın. Çok güzel kazandın.
Aho!
Müthişti.
İlk defa kazandım ha. Harbiden ilk defa kazandım bu oyunda.
Çok güzel oldu.
İlk defa kazandım. Çok kötüymüş bu ya. Çok berbatmış bu.
Ney?
O gösterdiği you move var ya.
Hı hı.
Çok kötü. Onu nereden değiştireceğiz? Başka yok mu? Onu değiştirelim. Ben sevmedim onu.
O zaman bir tane daha yeni geldi.
Tamam.
Bir dakika, yanlış girdim. Şu geldi bak.
Tamam onu bak.
Şöyle.
Aa, adamım.
El Primo gibi.
Başka?
O do ri ri ki ro lüm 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 dibi dibi tip tip.
Bu ses sürüyor.
Bu bisiklet sürüyor. Bu klasik.
Bu normal.
Bu da normal.
Bu da
Bu da altı yüz on dokuz yapıyor.
bence bu daha güzel.
Bu da güzel.
Bu daha güzel bence.
Bu mu?
Hı hı.
Bu da güzel. Çukka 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 çukka. <laughs> Hadi, hadi bakalım.
Ne?
Tamam. Bunu yapalım. Ay çok tuhaf oldum. İlk defa kaza ilk defa bak ilk defa kazandım.
Kazandım.
Ama orada refleks oldu. Tamamen refleks de o.
Çok zor yeri çok güzel geçtim. Ben bile geçemezdim orayı.
Sen sen geçerdin. Sen de iyi biliyorsun. Sen de iyi oynuyorsun.
Teşekkür ederim. Bence sen daha iyi.
Ay dede, ay, ay dede şey geldi bize. Şanslı geldi ay dede.
Ay dede.
Ay dede şanslı geldi bize.
Bana hediye ver ay dede.
Ay dede bize hediye vermiyor.
Ayıp.
Beleş ürünlerden verin.
Bakalım ne geliyor.
Beleş istiyoruz.
Aha.
Bitişe gideceğiz. Dokunmayın bana bakın. Hop. Çok güzel. Harbi geçtim ha. Çok güzel gittim be. Nazar ettim kendime. Nazar ettim kendime. Nazar ettim kendime. Köşelerden köşelerden. Köşelerden. Şuna ne biçim vuruyor ha? Ya sıçramadı. Çok güzel geçtim be. Evet.
Dondurma.
Aa, boşluğa uçtum.
Ne? Gel.
Ya ha.
Abi.
<laughs>
Nasıl düştün? Hop.
Ya hayır. Lan la ya ben çık. Ya ben gidiyorum. Altımdaki platform gidiyor.
Ama zıplamıyorsun sen ya.
Ya ama nasıl sıçrayayım babacığım? elli kere sıçranmaz ki ya. Şu koç olan. Koç olan.
Abi.
Lan püh. Ya abi acele mi ettim, ne yaptım? Ya ben geliyorum ben.
Zıpla. Çok güzel geçti. Son anda. Müthiş müthiş.
Koç olan da aşağı düştü, gördün mü?
Son anda.
<laughs> Bak koç olan aşağı düştü, gördün mü?
Evet. Kazandık.
O da panik yaptı, ben de panik yaptım. Ya hayır, Yiğit'i şey yapıyor, platformu atlıyor, platform daha gidiyormuş.
Hı.
Hareketini kestiremedim onun. Ben dedim ki platform ileriye doğru gidiyormuş. Dedim geri doğru geliyor yani belli bir süreden sonra.
Hı.
Hadi. Aha. Önden salıyorsun.
Tamam. Önden salıyoruz.
Kendini hiç gitmemen gerekir.
Evet.
İtebilirler. O yanlışlıkla olur.
Hele bir şu ortalık millet bir dökülsün hele. Şöyle bir dökülün bakayım güzel. Acelemiz yok.
Ama düştüm. Git.
Tamam. Sen de gel kardeşim. Tamam. Başka. Dokunmayın lo.
Ben ne güzel geçtim.
Lay! Baba yoruk, baba takla.
Kaybettim.
Kim kaybetti?
Sen.
Niye?
Bak. Hemen geldiler çünkü. Bende pin yok ki. Pin olmadığı halde ben kazanıyorum.
Yamyamlar. Yamyamlar. Ayağımı kaydırdılar. Şu muz da çok kurnaz çocuk ha.
Muz atıyor.
Çakal. Evet, muz var ya.
Kendini soyuyor, atıyor. Ne?
Kendini soyup batıyor.
<laughs> Aa, kazandım. Tabii çok internetim var zaten.
Ben de niye ping giriyor anlamıyorum. Ya bu oyunda da ping girmeye başlamış ya.
Bende çok giriyor. Bende çok giriyor.
Ping, ping, lag, M S.
La
<laughs>
V S'ye geleyim.
Sıçraman gerekiyor.
İnternet yok ki.
İnternet mi yok? Oo. Şeyde de aynı oluyor. Brawl Stars'ta da mesela aynısı oluyor. Ping muhabbetleri.
Daha çok laf sarsı oluyor ya bende.
Ben de burada da çok oluyor ya. Burada yeni olmaya başladı pardon. Brawl Stars'ta da bende çok fazla bir şey olmuyor ama. Evet. Hop. Güzel. İki kişi mi kaldınız?
Üç kişi.
Üç kişi değil. İki iki.
Pardon iki kişi.
Abi bundan sen kalmışsın. Bunun ayağını kaydır baba, bu gitsin. O, o gitti o.
Kaybettim.
Hadi güle, kazandın tabii.
Kazandım.
Hop. O da gitti. O da gitti. O da gitti.
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
İnternetim yoktu. Zor kazandım ama.
Harika oynadın. Adamım ya.
Dünya.
Naklen yayın yapıyor. <laughs> Süpersin Bayezid.
Teşekkürler.
Canlar, biz eğlendik. Sizler de izlediğiniz için eğlenmişsinizdir umarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Esen kalın.